Nerede dükkan? Bakalım yeni yeni görevimiz, e, yeni siparişler var mı? Mahmut abiye bir gideceğim şimdi, soracağım şimdi. Bir daha arabayı da getirdik arkadaşlar. Arabayı da park edelim şöyle. Hop. Tamam, dükkana girelim bakalım burada bir şey var mıymış? Koş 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 gir içeriye. Aha, ne oluyor burada lan? Mahmut Usta. Mahmut Usta. Mahmut abi diyecektim. Mahmut ah ma oğlum işte sizlere söylediğim gibi arkadaşlar dükkana basmışlar, bizi kovacaklar. Aha merak etmeyin Mahmut Ustacığım, ben bunun işini hemen bitireceğiz. Lan sen ne işin var burada? Ah, en son korkak dövüşünden dolayısıyla bana kızgınsın değil mi? He? Çok da umurumda değil abi arada açıkçası. Gel seni baltayla. Oğlum sen testereysen ben de baltayım lan. Dük Allah Mahmut Ustam. Ay Yusuf Ustam. Anam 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 anam. Arkadaşlar ben bu işten kovuldum. Evet bu işten kovulduk. Bunlara da bir vurmadığımız kalmıştı. Gelsene sen buraya. Ağzın. Oğlum niye vuramıyorsun Wilson, sen manyak mısın desin ya. Oğlum bunun boyu. Ah tamam. Bu, sanki boyu çok çok uzun gibi de. Ağzını burnunu kıracağım. Yusuf Usta çekil. Yusuf Usta. Allah Yusuf Usta gitti arkadaşlar. Lan seni doğrarım böyle. Seni böyle doğrarım. Lanet olası, kalk ayağa bakayım. Kalk ayağa, kalk kalk. Ne oldu? İşin bitti değil mi? Tamam. Ya vallahi iş, ben bu işten istifa ediyorum. Al sana Mahmut Usta. Arkadaşlar ben bu hamburgercilikten istifa ettim. Oğlum bu adama niye bir şey olmuyor? Niye? Tamer Usta? Tamer Usta sen ne ol? Nesin lan sen? Ölümsüz müsün? Ölümsüz müsün? Tamer Ustacığım şöyle bakayım. Al. Oha! Ölümsüz Tamer Usta. Vallahi ölümsüz. Ben gidiyorum arkadaşlar. Buradan istifa ediyorum. Lanet olsun böyle arabaya da. Alın lan. Al size araba. Bu işte de arkadaşlar başaramadık. Olmadı. dört tane siparişimi teslim etmiştim ya. Keşke teslim etmeden e, halletseydik. İstifa etseydik. Al bakayım sana araba. Alın lan sizi dükkanınızı mahvederim. Alın lan dükkanınızı bombalıyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar.